Tamam.
Tatlısı İnegöl'ün kestaneli kabakları meşhurdur. Ee, tarladan sofraya kestaneli kabak tatlımız. Evet, metes, ceviz, salça ve tereyağından oluşuyor. Bir hamur hazırlıyoruz. Üzerine kendi has yöresel şekilleriyle büzüyoruz.
Hoş geldiniz.
Şeker ve nişastadan hazırlanıyor. İçerisinde vişne hoşafı var. Bu halde lohusa kadınlara hediye olarak götürülüyor. Şimdi yetmiş iki milletin yemeklerini bizim soframızda düzenledik.
Mutlu olduğumuzu da ifade ediyorum. Çok teşekkür ederiz gayretiniz. Ee, buraya kadar geldiniz. Nihayet itibariyle herkes bir şeyler yapma gayretinde. Gastronomi de bizim için kıymetli bir alan. Ee, biraz da böyle İnegöl'ün ötesinden de cesaret alarak e, bir şeyler yapmaya anlamda anlatan kısmında oluyoruz ama arkada sağ olsunlar. İşin hikayesini yazan onlar yani.
Keyifli bir bomba gibi bir ekip var.
Öyle mi?
Hepsi çok enerjik vallahi, harika.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olsunlar. Yani yüzümüzü hiç e, eğdirmediler. seksen bir vilayetten istisnasız yaşayan insanlar var şehrimizde. E, e, bu insanlar kültürleriyle geliyor. Aynen kültürde olduğu gibi. Yani baktığınız zaman menşei belli. Yani bugün e, özellikle Rumeli coğrafyasının yemeği de köfte baktığınızda değil mi? Mesela bizde de işte Bulgaristan'ın efendim. Tabii sizlerin fikir ve kanaatleri de bizim için çok önemli. Yani can kulağıyla dinliyoruz. Tüm e, bu alandaki e, gelişmeleri izliyoruz. Orada olmaya çalışıyoruz. E, bu manada e, sizlerin de ciddi manada takipçi kitleleriniz var, geri dönüşleriniz var. Bu anlamda oradan gelecek her türlü geri dönüt bizi inanılmaz mutlu eder yani. Değil. Yani İnegöl simidinin e, kızartılmış, dilimlenmiş halini içerisinde şöyle görmüş olduğunuz mesela köfte tarzı İnegöl köftesinin küçülmüş, küçülmüş hali.
Oradan da çekim açısı ne rahat
Bunu mesela deneyimlettiğimizde çok olumlu geri dönüşler alıyoruz. Bendeyiz.